Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Obby oynayacağız ama ölürsem gerçek yüzümü göstereceğim. Vallahi. İnanmıyorsanız izleyin. Ah, çok zor. İlk başta birazcık zor. Bu ne be? Nasıl zor bu? Her şey dümdüz gidiyor. Arkadan da kaybolmuyor. Ha, burada kayboluyor tabi. Ben burayı iyi yapıyorum ya. Ölmem inşallah. Ya da ölebilirim de. Ay burayı tam bilmiyorum. Bakalım ölmeden bitirebileceğim mi? Lütfen bu sefer olmasın.
Allah'ım ya.
Bu seferliğin saymak istemiyorum lütfen. Dur.
Lütfen ben mobizen oynamıştım ya. Asker ölecek.
Yürüyemiyordum bir türlü. Sorunlar falan var. Bu arada bayağıdır Roblox çekmiyor. Ya bu sefer ya bu sefer de şey ya bu sefer de saymak istemiyorum ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte asker oyunu oynuyoruz. Ee, bu sefer şimdik ee, asker oynayacağız.
Ben bu sefer de saymak istemiyorum.
Roblox'u bıraktım. Bugün kim yanımda var? Eloş var ama Roblox oynuyor.
Evet, ben Roblox oynuyorum. O bir, o bir.
Benim tanesi de şey oluyormuş.
Durun arkadaşlar, bekleyin siz. Benim şu resim gitti ya. Yok ya şeyi.
Ver bakayım.
Şu gitti.
Hangisi?
Şu. Şu şey vardı ya.
Hani ya? Yuvarlak mı?
Hani yuvarlak başlatma şey gidiyor. Videoyu başlatınca. Ama yukarıdan da durar. Dur, durabiliyor. Arkadaşlar bu sefer de bir şans daha yap, yapmak istiyorum. <laughs> Lütfen.
Ben obilerde iyiydim ya. Ama o zaman video çekmeyi bilmiyordum tabi. O zaman mobizen He.
Ben öğrettim tabii de.
İnşallah ölmem. Çok ince zıplamak da var. Bir günde zıplamama tabii o bir yaparım.
Arkadaşlar iki saattir açılmıyor.
Ama zıplayamıyor. Onda ben o biliyorum.
O yüzden şimdi başka bir şey yapacağım.
Hangisinden kayacağım?
Bay bay.
En sevdiğim renk mor. O yüzden mordan kaymak istiyorum ben. Hı. Lan bu nasıl kayış ya? Keşke Roblox'a böyle bir şey yapmasaydınız. Bir şans daha istiyorum. Ha, orada orada bir yer var. Orada orada bir yer var. Orada bir yer var. Nerede? Bak şurada bir yer var ya.
Ela senin adın ne?
Bak şurada bir yer var.
Evet senin adın ne ama?
Çok karışık ya. Bir şans daha istiyorum lütfen.
Yeni ev çıkmış evet. Eve bak.
Dur. Ama ben girmeyeceğim ona vallahi.
Yine
Bak. Bir kerecik daha ölerken şey yapacağım.
Artık gösteriyorsun artık değil mi?
Gerçekten gerçek yüzümü göstereceğim. Hı.
Artık göster. Gerçekten. Arkadaşlar zaten sen, sen benim arkadaşlar siz zaten benim yüzümü biliyorsunuz değil mi?
Hı.
Kaç kere gösterdim. Yani ben biz Denizli'de yaşıyorsunuz.
Hatırlıyorsunuzdur.
Gelmek isteyenler gelsin değil mi Ela?
Hı.
Fotoğraf falan çekiniriz. Hiç sıkıntı yok.
Hı hı. Yorumlara yazsın gelmek isteyenler.
Evet.
Bu videoda başka ölmeyeceğim. Göstermek istemiyorum yüzümü.
Niye?
Ya istemiyor, canım istemiyor.
Bir de doğru yapmış.
Pamuk Obi zaten ismi. Ama. Sahne yirmi. Sahne, sahne mi burası?
Arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Bu videoda başka ölmek istemiyorum. Çünkü başka ölürsem yüzümü göstereceğim. Başka ölürsem.
Ben evet o A'ya girerdim.
Uf.
Evet o A'ya. Evet o A'ya. Evet o A'ya. Evet A.
Kamerayı ben çevirmiyorum, otomatik çeviriyor.
A. Lan gemi var.
Bak gemi var. Gemi geçti.
Bak.
Gemi. O gemiye bineceğim mi?
Bilmeyeceğim. Bir evi gezeyim bir. Bir katlı ev mi olur ya? Ev dediğin üç katlı olur değil mi?
Hı hı.
Tabii. Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Villa dediğin üç katlı falan olur yani. İki dakika beklettim size. Bir şans daha dilemek istiyorum.
Ela bir şansın var.
Tamam. Ama benim benim şey yok.
Ne?
Arkadaşlar sesini açın. Telefonun mu, tabletini mi? Bilmiyorum. Bir şans daha istiyorum ben ya.
E tamam var.
Kulak çok büyük. Durun arkadaşlar, iki dakika bekleyin.
O benim arkadaşım. <laughs>
Hangi oyuna gitmiş merak ettim.
Dövüş yapıyor.
Ben yapacağım ya.
Ne?
Ben yapacağım.
Ya. Ben de şuraya.
Ya
Ya. Kerem Ali dansını yapamadım.
Şaşırdım ne yapacağım ya. İnşallah da olur. Doğru. Oh. Hi, hile. Dümdüz bu ne be?
Oo, bak.
Hile kapatacağım ben. Hile, hile. Hileyi buradan ayarlayabilirsiniz ama şu tapto mavi mi sizde bilmiyorum ben. Tapto, tapto mavi var mı yok bilmiyorum. otuz dokuz. Ben bu obinin hepsini çek, çeksem mi? Yok. Yani yapma.
Niye?
Yapma, ben öyle şey sevmiyorum. Birisi öldü, onun sesi geldi bana. Lan kim ölüp duruyor? Ben devam ediyorum. Kim ölüp duruyor? Bu arada sesini açın arkadaşlar.
Çünkü bize.
Ben gerçek yüzümü göstermek istemiyorum. O yüzden şu bölümü de geçtim ve videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok şey oynadık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve bay bay. Dur, yukarıdan şey yapacağım. Dur. Dur.